Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, hani bir laf var ya, yap bir sinek kaydı tıraşı. Bizim berberlikte şu gördüğünüz gizli kahramandır sakal fırçası. Sakal ne kadar sert olursa olsun sabun, köpük ve şu sıcak su fırçanın yardımıyla cildimize masaj yaparak ve belim, yani bileğimizi bükerek de değerli dostlar, bu bize aslında bir sanattır. Bileğimizi bükerek de o sert sakalı her zaman yumuşatırız, yumuşatırız. Yani şu var değerli dostlar, sakal da der ki utanmasam usturanın hemen ardı sıra çıkarım. Yani her zaman bizim en önemli kullandığımız malzemelerden bir tanesidir sakal fırçası. Hatta bir laf var ya, sakal mı saçtan önce çıkar yoksa saç mı sakaldan önce çıkar? Değerli dostlar, sakal saçtan utandığı için hemen erken çıkarmış. Bu bir yani sakalın anlamıdır, ifadesidir değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.
Abdullah Bey, öyleyse sen de güzel biz bir sakal tıraşı yap Abdullah Bey.
Bize yapalım o zaman.